Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir Red Dead Redemption iki online videosundan daha merhabalar. Bugün Red Dead Redemption Online'da e, sizlere en kolay Gold Bar'ı, Gold Bar'ın nasıl kasılabileceğini göstereceğim. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle e, bu sol yön tuşuna bir kere basıp buradan Daily Challenge'ları yaparak e, kolay bir şekilde gold kazanabilirsiniz. Mesela burada diyor ki e, kanun adamından kaç. Bunu yapınca bize para verecek. Ha, gold verecek. Böyle düşünebilirsiniz. İkincisi de arkadaşlar, e, biraz kısa video olacak ama olsun. İkincisi de buradan Progress'e geliyoruz. Progress değil lan, yanlış yere girdim, kusura bakmayın. Burada online'a giriyoruz. Çok uzun zamandır Red Dead oynamıyorum. üç dört gün oldu. Böyle karşımıza bir ekran çıkıyor. Bu, bu menüden arkadaşlar buradan bir takım playlistler var. Bu playlistlerden atıyorum Feature Series, Shoutout Series falan filan. Ee, bu şekilde arkadaşlar buradan da az biraz paralık par-, e, gold kazanabilirsiniz. Ama azıcık, yeteri kadar değil. Gold satın almayı önermem. Nedenini soracak olursanız zaten benim videolarımı izleyen çoğu takipçim zengin bayağı oyunda. Ha, posaplara da girebilirsiniz. Posaplar da güzel parayla gold veriyor. Adamın mesleğine bağlı gerçi. Yanımda da takipçim var. O da arkamda dolaşıyor. Şimdi e, en karlı meslekten onu anlatmıştık. Şimdi en iyi gold verenlerden biraz bahsedelim. E, en iyi gold'u e, Moonshiner gold vermiyor. Naturalist biraz veriyor diye hatırlıyorum. Pek bir bilgim yok. Bounty Hunter en iyi gold veren mesleklerden bir tanesi. Bounty Hunter sahibi olarak da güzel bir şekilde gold kazanabilirsiniz. Bounty Hunter'ın iki x'leri yakında gelecekmiş. Öyle bir şey duydum. Ha bu arada yeni bounty'ler de gelecek. Onları da söylemekte fayda var. Bir tane İspanyol garı gelecekmiş. O şekilde. Arkadaşlar bu arada her on seviye geçtikten sonra beş seviyede size bir tane Treasure Map verecek. Bana da doksan seviyede verecek. Şu an seksen dokuzum. doksan olmam az kaldı derken. Aa, yardım mı istiyorsun?
You know that old burnout town Pleasant? Looks like some of them hill folks stole someone over there.
Ben sana sıkamıyorum. Her neyse.
Like you might
E, Treasure Map'lerde arkadaşlar nasıl giriyorsunuz? Sağ yön tuşuna PlayStation on oynayanlar için sağ yön tuşuna basılı tuttuğumuzda böyle bir ekran çıkıyor.
take him. Well, good for you. You're a better person than me.
Bu ekrandan e, Documents'e geliyoruz. Documents'te böyle e, se-, şeyler var. Buradan mesela Bounty Hunter lisansım var. Onu görebiliyorum. Falan filan. Nasıl göreceksiniz? Buraya arkadaşlar bu a-, arayın buralarda böyle yazacak üzerinde. Atıyorum burada Collector Map'i var. Burada atıyorum bunu açalım. Collector Map'inden ben bunu görebiliyorum.
Collector itemlerin nerede olduğunu. Mesela bana diyor ki bu burayı araştır, sana bir tane collector item'ı verir diyor. Mesela burada bir tane e, kayıp mücevher varmış. Ama gitmeme gerek yok. E, anlatabileceğim en genel şekilde anlattım. Daha ayrıntılı bir video istiyorsanız kesinlikle yaparım. E, bu seferlik böyle bir ayrıntılı olsun dedim video. Ayrıntısız olsun dedim. Böyle genelden bir geçeyim dedim. Videonun e, ayrıntılısı falan kesinlikle gelir bu arada. Böyle bir R D R çekeyim dedim. Çektiğim iyi oldu. Vallahi pek başka anlatacak bir şeyim kalmadı gibi. Ee, daha sonra yani pek bir şey kalmadı. Rockstar'ın bu arada size verdiği şeylerde de oradan biraz treasure map'ler veriyor. Onlarla kazanabilirsiniz. Bu arada treasure map'ler çok sağlam gold veriyor. bir gold'a falan yakın verebiliyor. Bazen bir buçuk gold, bazen iki gold. Öyle değişebiliyor yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. İşinize yarayacak şeyler olduğundan kesinlikle eminim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça